Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün her hafta olduğu gibi yine bir Euroleague videosu daha karşınızdayım. Bildiğiniz gibi Euroleague'de 21. hafta maçları tamamlandı ve biz de o maçların sonuçlarına ve bu maçlar sonucunda oluşan puan durumuna bakacağız. İşte Euroleague'de 21. haftada alınan sonuçlar. Baskonya 77, Alba Berlin 84, Kızılyıldız 60, Barcelona 72, Žalgiris Kaunas 81, Olympiakos 79, CSKA Moskova 83, Fenerbahçe Beko 89. Fenerbahçe'miz, temsilcimiz Fenerbahçe deplasmanda müthiş bir oyunla galip geldi lider CSKA Moskova'ya karşı. Çok büyük tebrik ediyoruz temsilcimizi. Bundan sonraki maçlarında da başarılar diliyoruz. İnşallah her maç böyle oynarlar. Asvel Lyon 90, Valencia Basket 77, Olimpia Milano 75, Bayern Münih 51, Maccabi Fox Tel Aviv 86, Real Madrid 84, Panathinaikos 94, Khimki 78, Zenit St. Petersburg 85, maalesef Anadolu Efes 78. Bu sonuçlar itibariyle oluşan puan durumu da şu şekilde. CSKA Moskova liderliği Barcelona'ya kaptırdı. Averaj farkıyla 36 puanla lider. Aynı puanlı CSKA Moskova ikinci, 34 puanlı Real Madrid üçüncü, 33 puanlı Olimpia Milano dördüncü, aynı puanlı Žalgiris Kaunas 5. Bayern Münih 6. 32 puanlı Zenit St. Petersburg 7. Valencia Basket 8. Olympiakos 9. Anadolu Efes 10. Temsilcimiz. İki temsilcimiz de üst üste sıralanıyor. 10 ve 11. olmak üzere. 10. Anadolu Efes, 11. Fenerbahçe Beko aynı puandalar. Maccabi Fox Tel Aviv 31 puanlı ve 12. 30 puanlı Baskonya 13. Alba Berlin 14. 29 puanla, 28 puanlı Kızıl Yıldız 15. Asvel Lyon 16. 27 puanlı Panathinaikos 17. 23 puanlı Khimki 18. olarak sıralanıyor. Euroleague'de 22. haftanın fikstürü de şu şekilde. 22. hafta şu maçla açacak. Khimki Bayern Münih. Bu maç Ocağın 26'sında saat 20.00'da başlayacak. Aynı günde temsilcimiz Anadolu Efes Kızıl Yıldız'ı konuk edecek. Saat 20.30'da bu maç olacak. Saat 20.45'te yine temsilcimiz Fenerbahçe Beko evinde Maccabi Fox Tel Aviv'i ağırlayacak. Aynı günde saat 22.45'te Olimpia Milano Olympiakos'la, saat 23'te Barcelona Zenit St. Petersburg'la oynayacak ve ilk gün maçlar tamamlanmış olacak. İkinci günde yani Ocağın 27'sinde Alba Berlin CSKA Moskova ile saat 22'de karşılaşacak. Saat 22.45'te Asvel Lyon Baskonya ile, saat 23'te iki maç var. Real Madrid Panathinaikos'la ve Valencia Basket'te Žalgiris Kaunas'la oynayacak ve 22. hafta maçları da tamamlanmış olacak.
Videomu beğendiyseniz ve bu tarz Euroleague videolarının devamının gelmesini istiyorsanız alttan like atıp kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın ve evde kalın.